Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Böyle sizlere çok çok önemli açıklamalarla karşınızdayım. Arkadaşlar öncelikle videonun sonuna kadar izleyin çünkü çok çok önemli açıklama yani. Dediğim gibi çok çok önemli açıklama. İlk önce videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bir de bu video kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce sizler nereden başlıyorum bilmiyorum ama biz yani büyük bir kitleye ulaştık. Artık başkaları bunu değerlendirmek istiyor. Bizim üzerimizden sizin hesaplarınızı çalıyorlar. Yani bizi biz gibi gösterip sizin hesaplarınızı çalıyorlar. Arkadaşlar bunlara inanmayın. Dün sağ olsun Instagram'ın bir takipçim attı fotonu bana. Yani baktım. Yani diyor abi hesap sizin üzerinizde hesapla çalıyorlar. Baktım aynı yani ben gibi gösterip sizin üzerinizden hesapla çalıyorlar. Yani elmas yükleyip diyeceğim. Yani ekranda fotonu görüyorsunuz. İyice bir okuyun onu arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlara kanmayın. Yani elmas yükleyeceğim diyor. Benim üzerimizden yani prim kasarak hem prim kasıyor hem de yani hesap çalıyor yani. Bu bir hırsızlık ya. Hırsızlık. Böyle bir şey olmaz ki. Yani siz emek veriyorsunuz. Sizin niye durduk yere hesaplarınız çalsın değil mi? O yüzden arkadaşlar sizi uyardım arkadaşlar. Yani böylelerine sakın inanmayın. Instagram sayfam yani benim bir tek Instagram sayfam var. Yani açıklamada ismini görüyorsunuz. Oradan yani takip edebilirsiniz. Başkalarına inanmayın. Yani elmas yüklesek bile yani ID üzerine yükleme yaparız. Ben durduk yere hesaplarınızı istemem arkadaşlar. Yani böyle yaparlarsa bunlara kanmayın yani. Ben sizleri uyardım. Yani dedim böyle bir video çekeyim çünkü yani sizin hesaplar gitmesin. O yüzden arkadaşlar bu video diye bir like istiyorum. Elinizden geldiğince paylaşın çünkü böyle bir şey olamaz. Siz emek veriyorsunuz, sizin niye hesaplarınız gitsin? Arkadaşlar yani benim hesabım çalındı bir kere. Yani oynamadım bayağı yani oldu oynamadım. O yüzden arkadaşlar yani niye emek verdiğiniz hesap niye çalınsın yani arkadaşlar. O yüzden kendinize dikkat edin. Bak oyunda bile çalsalar bizim tek bir profil sayfamız var. Bak bizim tek bir profil sayfamız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi isim bile aynı olsa MK isim YT yani isim bile aynı olsa yani birlikten bakın. Birlik bile aynı olsa ID'den bakın yani ID değişmez. ID 19 10 244 753 arkadaşlar. Benim ID'm bu. Şimdi Adem'in ID'sini göstereceğim. Yani istek atabilirsiniz yani beraber oynarız. Şimdi arkadaşlar Adem'in ID'sini göstereyim. Kanka bu ne kombin ya. Tamam bak. Arkadaşlar Adem'in de ismi böyle yani. MYK Adem YT. Birlikte dediğim gibi aynı Manyaklar Birliği lideri de yani ben Adem'de yani işte lideriz sayılır. İkimiz de lideriz. Çünkü iki tane lider olsa, yani yapmak olsaydı biz de yapardık da. Neyse arkadaşlar bak gördüğünüz gibi Adem'in ID'sini söylüyorum. 23 95 89 96 75. Adem bu nasıl uzun? Kanka senin niye ID'in bu kadar uzun? Dur dur.
Kanka senin niye ID'in bu kadar uzun ya? 23 95 899 675. Ne bileyim işte böyle garip bir ID kanka ya. <laughs> Değiştir ID'ni, değiştir, bu ne ya? Arkadaşlar ID'leri gördüğünüz istek atabilirsiniz. Beraber oynarız. Dediğim gibi arkadaşlar bunlara asla kanmayın. Çünkü yani işte gördüler ki biz büyük bir kitleye ulaştık. Bizim yani işte fan hesap açsın yani sıkıntı yok. Fan hesapta sıkıntı yok. Ama yani açıp da böyle hesap istemek, hesap çalma falan böyle bir şeyler olmasın arkadaşlar. Yani dediğim gibi kim yapıyor bilmiyoruz ama yani bunun da ötesine geleceğiz biliyoruz. Yani böyle yani inanmayın sadece siz, yani inanmayın, gerisi bende. Yani ID üzerine elmas yüklesek, yani yüklesek bile elmas ID üzerine yani yükleme yaparız. Niye durduk yere hesabımızı isteyelim yani. O yüzden arkadaşlar videomuza beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınızla da paylaşın. Seviyorsunuz, cansınız. Kanalımızda çekilişler devam ediyor. Katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.